Şeyi soracağım şimdi hocam. Ee, siz diyorsunuz ki yani Emevilere e, ve Emeviler sonrası, Emevilere kadar olan e, İslam ve Emeviler sonrası İslam. Çok önemli, çok önemsediğim bir e, orada tespitiniz var kendinize göre. Diyorsunuz ki Emevilere kadar İslam'ın en yüce değeri olan insan, Emevilerden sonra ikinci plana itilmiş, eski Yunan felsefesinin eşyayı öne çıkaran bakış açısı ilk sırayı almış ve ondan sonraki süreçte bir kara çarşaf örtülmüş diyorsunuz ee, İslam'ın üzerine.
Yani onları onları sen öyle monte ediyorsun birbirine. Şimdi Emevi'yi sade aklın mahkum edilmesi açısından ele almak yetmez.
Hı hı.
Emevi, Emevi öyle bir fırtına, öyle bir kasırgadır ki Kur'an'ı şirke mahkum etmiştir. Kur'an'ın, tevhidin bütün değerlerini alt üst etmiştir. Sade akıl değil ki. Yani İmam-ı Azam aynı zamanda akılcı olduğu için ve Emevi'ye karşı mücadele, daha doğrusu Arabizme karşı mücadele verdiği için biz onu daha çok kullanıyoruz. Ama Emevi sade o değil. Şimdi Gazali'yi konuştuk mu? Emevi saltanatından üç dört asır sonraki bir hadisedir.
Dört aşağı yukarı. on birinci yüzyıl, yedinci yüzyıl, on birinci.
Şimdi orada sade akıl açısından sıkıntımız var. Aklı mahkum etme açısından sıkıntımız var. O ayrı bir iş. Emevi o kadar değil ki. Emevi, Kur'an vahyinin getirdiği dini o vahye ve o vahyi telakki eden, alan peygambere savaş açmış. Mekke şirk oligarşisinin kabulleriyle yan yana getirdi ve Kur'an'ı onlara yenik düşürdü. Emevi Kur'an'ı cahiliye şirkine mağlup etmenin sembolüdür. Hazreti Muhammed'den alamadığı intikamı, Hazreti Muhammed'in dirayeti, gücü karşısında Müslümanların kılıcına yenik düşen Emevi bunun intikamını almıştır. Nasıl almıştır?
Kur'an'ı cahiliye şirkine mahkum ettirerek. Bunu nasıl yapmıştır? Kur'an'ı yok edemedi. Kur'an'ı yok edemezdi. Buna Tanrı ve tarih izin vermedi. Ne yaptı? Yaptığı gayet açık. Uydurma hadislerle Kur'an'ı bizzat Muhammed'in adına isnat ettiği, izafe ettiği hadislerle vurdu ve devre dışı bıraktı. Oyun budur.